Hepinize bakışlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorum aslında oyuna girmemem lazımdı ama ben artık daraldım. Sıkıldım arkadaşlar. Ben artık oyuna girip bu işi bitireceğim arkadaşlar. Yani başka bir taktik deneyeceğim arkadaşlar. Yani sıkıldım yani girmemekten daraldım artık yani ben artık bunu yapmak zorundayım. Yapmazsam çıldıracağım yani çünkü. Artık yapmak istiyorum. Bu arada dört yüz on dokuz T L'lik şeye gelmiş. Güzel bence. Arkadaşlar yani artık oyuna girdim artık. Yani daraldım, girdim artık oyuna. Kostümlere gelelim bakalım neler var. Peki alabileceğim bir şey vardı zaten yok. Bayağı pahalılar. Evet arkadaşlar artık bir tane de taktik biliyorum arkadaşlar. Ben onu sizler için açacağım bakalım bir tane taktik bildiğim için. İlk önce arkadaşlar dilimizi İngilizce çeviriyoruz arkadaşlar. Yani bunu belki kendim uydurdum, belki de kendim uydurmadım arkadaşlar. E, dur İngilizce değil ya. Şuydu herhalde. Birisini aldığımı hatırlıyorum. Çünkü ben böyle bir şey yaptığımı bir hatırlıyorum bir ara ama bir şey çıkmamıştı. Ben onun birazcık daha benzerini yapacağım. Ancak başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar şu anda hemen şuradan rahatsız edinme sohbeti kapatın. T sohbetler her şeyi kapattık bakalım. Ve tek hesaplaşmayı açıyorum ben <laughs> yani. İsterseniz açın, isterseniz açmayın ama ben yani ben açtım. Ondan sonra arkadaşlar e, dükkana giriyorsunuz. Dükkandan pardon he. Dükkana giriyorsunuz. Dükkandan şuraya ne yazıyorsunuz biliyor musunuz? Ayda bir, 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 buraya yazıyorsunuz. Yazamadım ya. Yazabilir miyim kardeşim? Ha evet arkadaşlar. Sonra buraya istediğiniz karakterin adını yazıyorsunuz. Ben Bibi istiyorum arkadaşlar. Yani ben sonra buraya beş kere tıklıyorsunuz. Yani ben bir tane arkadaşımdan yani bir, yani bir tane YouTuber sayesinde almışım. Şunu unutmam yani. Teşekkürler ona da. bir iki üç dört beş kere tıklayıp sonra ben çıktım arkadaşlar. Ondan sonra geliyorum bakalım. Yani bir şeyini yapmayacağım, sadece bir tane şey yapmayacağım. O kadar. Hemen giriyoruz ondan sonra. Ay pardon dur yanlış şey yaptım. Çık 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 çık. Dur çık şimdilik. beş kere girip çıkacağız. bir Pardon ya. bir iki üç dört beş hemen giriyoruz bakalım. Yine bu taktik ya, çıkar inşallah. Yani aslında bu efsanevi çıkma taktiği ama ben benim çıkmasını istiyorum. Uzun zamandır yani şimdi iki, iki tane robot öldüreceğiz bakalım. Ondan sonra ondan sonra hemen hemen çıkacağız onlar doğmadan. Hemen yine, yine çıkmamız lazım. Ç- çıkalım bakalım hemencik. Evet. Ondan sonra da kutuları açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Birinci kutumuzdan başlayalım. Yavaş yavaş başlayacağım. Birincisi yavaş yavaş arkadaşlar, yavaş yavaş başladık bakalım.
Bir şey çıkmadı. Pek büyük bir kutudan pek bir beklentim yoktu ama gene, gene de açtım. Bir hafta oyuna girmiştim ama girdim artık. Oy mega kutu ya. Orada mega kutu varmış bak. Hiç bak işte arkadaşlar, şimdiye kadar hiç mega kutularda, kutularda bir şey çıkmadı ve hala da çıkmıyorlar bana karşı. Şu anda yavaş yavaş açıyorum. Bir hafta olmadı ama ben yine de açacağım. Daraldım çünkü bir gün bekledim ama artık bekleyemeyeceğim. Aslında üç tane büyük kutu yeterli olurdu ama ben de yani bunlar da çıktı. Evet çıktık bakalım aldıkların. Şurada hemen güzelce şu altımızı alalım. Büyük kutuyu da açmaya başlayalım bakalım. üç yazdı, seksen üç. Güzel, yavaş yavaş açıyoruz bakalım. Barley. mister P. Bir şey çıkmadı balım bunlardan da. Son şu şunu da açıyorum bakalım. Bundan da bir şey çıkmadı. Barley. Colt. Arkadaşlar son bir tane de kutumuz kaldı. Yani çıkacağını da pek sevmem ama ben gene de bu kutuları açtım arkadaşlar. Yani hiç olmazsa bile yani bir tane bile bir görev yapacağım yani. Çıkmazlarsa da. Yavaş yavaş açıyorum. Çünkü o taktik bayağı zoruma gitti arkadaşlar. Çünkü bir şey çıkmadı arkadaşlar. Yani ama çıkacaktır yani. Eninde sonunda zaten çıkacak. Ama bugünlük vermedi arkadaşlar. O yüzden ben hala böyle kalacağım. Ben hala böyle kalacağım arkadaşlar. Çünkü zaten böyle kalmam daha mantıklı olur. Ha, ben bunu almamış mıydım ya? Hı, tamam arkadaşlar. Keşke şunu alabilsem ya. yüz lira yerine bak bu. O bak yeni bir şey daha geliyor. Bak yeniler de gelmiş. Güzel şey de var ama ben açamıyorum. Evet arkadaşlar hemen devam edelim bakalım. Arkadaşlar ben bari, bari karakter çıkmadı. Ondan dolayı bari ben de buradan güzelce bir tane bir görevimiz var. Onu tamamlamak istiyorum. Ve hangi karakterle tamamlasam diye düşünüyorum. Ee, Barley ile tamam. Büyücü Barley ile tamamlayacağım. Seç seç. Büyücü, Büyücü Barley ile tamamlayacağım bakalım ilk başta arkadaşlar. Ben çünkü bir şey çıksaydı onu deneyecektim ama çıkmadığı için başka yer şey yapacağım. Arkadaşlar ben mega kutudan artık hiç ümitli değilim. Çünkü ben ne zaman mega kutu açacağım hiçbir şey çıkmıyor. Hala Çince yalnız. Neyse arkadaşlar böyle Çin Çince kalsın bari yani Çin mi Japon mu bilmiyorum ama yani. Bir tane dil yani bu da. İnşallah bir gün çıkar yani.
Abi ben Mortis'te istiyorum arkadaşlar. Yani bir gün çıkacak zaten bana o karakterler. Bir gün bir daha çıkacak ama ne, ne, ne zaman çıkacak onu bilmiyorum yani işte. Ama çıkacak yani biraz yakında. Çıkacak yani. Atma bana kardeşim. Öleceksin zaten. Atma bana. Tamamdır, öldü zaten. Birimiz Barley, birimiz ise büyücü Barley. Çok garip oldu yalnız. Ama onu da oraya attık. Bunu da atalım. Abi bu geliyor vallahi ya, geliyorlar. Ben öleceğim. Beni biliyorsunuz yani ben büyücü Barley'im, o yüzden benden pek bir beklenti beklemeyin. Aldık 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 aldık. yüzde yüz aldık. Büyük robot geliyor. Büyük robot geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bari ben de bu görevi tamamlayayım bari yani. Şimdi büyücü Barley'le tamamlayamasam başka bir şeyle tamamlayacağım. Attım bakalım. Atıyorum hala. Hadi bir hadi bir, bir dakika dayanacağız. Hadi bakayım, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika dayanacağız. Hadi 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 abi, çok daha hadi ya, çok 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 şey yaptı, çok yaptı, çok yaptı, çok yaptı. Tamam tamam, öldür öldür öldür. Abi, ben öleceğim. Ben öleceğim artık. Bir vurmasınlar bana yeter ya. Ay ne vurdunuz maşallah. Şimdi dur bakayım orada. Ben öldüm bu arada. İlk ölüşüm oldu. Hadi birazcık daha dayanacağız. on, hadi arkadaşlar on beş saniye hadi. Hadi bir on beş saniye dayanacağız. Hadi bir on beş saniye. Hadi bir on, hadi altı. Hadi çok az kaldı. Hadi çok az kaldı. Hadi. Hadi. Arkadaşlar kazandık. Mis gibi arkadaşlar, bir tane daha bölümümüzü tamamladık ama ben Büyücü Barley'le oynamam ya bir daha söyleyeyim yani. Büyücü Barley'le bayağı zor oynanıyor ya. yüz kırk aldık arkadaşlar. Yani ben burayı bayağı bir tamamlayacağım yani. Ben elmas alacağım, bunu alacağım yani. Birazcık daha açacağım yani anlayacağınız. Açma işlemlerine girişeceğim. Büyücü Barley'le yaptık, onu da kazandık. Şimdi ise hangi karakterle yapalım? Şimdi ise şimdi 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 şimdi. Ben ben bir destansı karakterle yapayım. Ya da destansı Pam var. B var. İki tane mi destansım var ya benim? Neyse ben Pam'le gir yok ya, destansıyı boşver. Gizemliyle gireyim. Gizemli iyidir arkadaşlar. Ben hep bu e, dilde kalacağım arkadaşlar. Çünkü hani bir karakter çıkacak diye ümidiyle kalacağım hep. Yani, yani bir, bir çıktığı an bu tekrardan da Türkçe'ye çeviririm yani ben burayı. Şu anda az bir dakikamız kaldı, bakalım bekliyoruz. Şey gelmiyor.
Uuu, Anka Crow var. Abi ben bunun ben olmasını çok istiyorum ya. Adamlar açmış işte ya. Para vermiş açmışlar. İsmi neymiş? İsmi yabancı. O adama bak sen. Nereden bakıyorum bakalım. Nereden? Kim bakalım sen neredensin? Ben burada bekleyeceğim bakalım böyle. Vuruyorum ben. İyi vurdum yalnız. Evet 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 çok güzel çok güzel çok güzel. Arkadaşlar ben bir hafta bekledim ama yani bir dakika bekleyemedim. Bir gün bekleyebildim. Çok kötü ya aslında normalde ama. Bir hafta bekledim yani, sabırsızımdır ben. Sabırsızlıktan ölürüm. Ay mister P ile ben bir de girmem ya bu maçı. Neymiş kardeşim yani mister P ile oynanmıyor. Birkaç defa ben bir vursam. Şuraya attım bağlı ultimizi. Güzel güzel güzel. Abi vurma. Abi vurma lütfen. Abi vurma. Abi vurma. Vurma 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 abicim, bir yardım edin lütfen. Anka Crow, Anka Crow, Anka Crow. Crow, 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 Crow. Vallahi fena vuruyorlar. Vallahi fena vuruyorlar. Öf. Öleceğim. İki dakika bir bırakır mısın beni ya? Üf. Vallahi bir bırakmadı. Ben Anka Crow'la bak bu oyunu bitiremedik ya. Yuh diyorum yani. Crow'a bak işte. Böyle üzülürsün. Bu kadar beceriksizlik yaparsın. Neyse arkadaşlar. Hemen biz oyunumuza devam edelim bakalım güzelce. Şimdi mister P'den çıktı. Yani mister P ile olmuyormuş. Tara'yı çalmayacağım. Tara çünkü hiç beceremez. Ben tekrardan bir Barley ile oynayacağım bakalım. Barley ile ben bir daha bu oynayasım geldi. Barley ile çünkü kazanmıştık bir keresinde bakalım. Devam edelim. Birisi yok mu? Hop. Sen kimsin bakayım? Tamam arkadaşlar güzelce şunu da şuraya atalım bakalım sen kimsin diye. Gelen yok mu? Şuraya atayım bunu. O oraya demiş bak, şuraya atsam güzel olur. Şuraya da atayım. Öldü ya, çok salakmış. Öl. Tamamdır, öldü. Ben ama bir de ben bir normal bir Barley alacağım bir de yani. Büyücü Barley'den bu sıkıldım. Normal bir de ben bir Barley alacağım. Normal Barley alacağım. Arkadaşlar bakın hem atış olarak ikisi de aynı ama şekil olarak bence büyücü Barley en iyisi ya. Şu Barley'in arasındaki. Oy atıyorum vallahi, atıyorum atıyorum. Hadi ya geliyor ya. Üf. Ben bence bunu ben bir Türkçe çevireceğim ya. Çok şey olmuş yani. Gacıma gitti bunun böyle yabancı dil olması. Yani bir de anladığım bir dil de değil yani. Saçma yani, saçma. Pek de güzel, yani pek de şey yaptığım dil de değil.
Tamam, en azından yani vurmuyor arkadaşlar. O güzel yani. En azından vurmuyor. Geldi bak yine bak bizimki. Hadi çabuk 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 çabuk. Hadi bakalım bir daha vursam okeydir. Okey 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 okey. Sen kimsin lan bakayım oradan bana vuruyorsun. Haydi bakalım. Güzelce şöyle bir vuralım abi, öldüm ya. Öldüm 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 öldüm. Çok öldüm abi. Vuruyorlar, vurdukça vuruyorlar. Hadi be ya. Bir tek adam kaybettik ya. Ya büyücü Barley'i boş ver kardeşim ya. Barley olmuyor. Barley iş bitirilmiyor. Hangi karakterimi seçeceğim? Ben hangi karakterle kazanıyordum? Bir sürü karakter var ama hangisiyle savaşacağımı bile. Artık ben artık Emz alacağım arkadaşlar yani. E, artık Emz almaya karar verdim. Aslında Emz al... Aslında ben şimdiye kadar almıştım da Emz'i. E, şu bekleme yaptığım için almadım. Alamadım yani. Şimdi hangi savaşçıyla savaşsam? Ben hiç sekiz bir, bir uzun zaman savaşmıyorum. Ben bir sekiz bit oynayacağım anlayacağım. Türkçe çevirmeyi unuttum şeyini. Neyse. <clears throat> Ben o videoda da çevireceğim artık Türkçe'ye arkadaşlar. Artık ben Emz alacağım yani. Emz almaya karar verdim arkadaşlar. Emz gelecek. Dönü de döne gelecek yine. Şimdi sekiz bit nasıl geldiyse o da öyle gelecek yani anlayacağınız. Çünkü ben pek bir şey yapmayacağım. Ana Y B C. Bizim Y B C mi? Vallahi bizim Y B C. Y B C sen misin? Y B C. Y B C herhalde ya. Yani gerçek Y B C yani herhalde. Bilmiyorum ama. YouTuber olan Y B C var ya. O mu? Yani kaç kere karşıma yani Lazali çıktı ama mesela karşıma. Hep beraber olduk yani onlarla da. Hep onlar çıkıyor yani artık hep karşıma çıkmaya başladı yani bu YouTuber'lar yani Brawl Stars'ta oynayan bayağı bir YouTuber var herhalde. Başladılar vallahi. <clears throat> Gelemem bakayım, döveceğim onları çünkü. Oo attı vallahi, fena attı. Gelme kardeşim ama büyü bak bu Spike'ın süper gücü çok güzel ya. Hem adamları yavaşlatıyor hem de vuruyor. Çok iyi vuruyor. Yani ultisi çok güzel yani anlayacağınız bu savaşçının. Vurma vurma. Onun canın pahasına korurum onu şeyimi. Ultimi. Ee, otuz beş bin canı kaldı. O da otuz beş bin demiş. Abi daha doksan sekiz şeyi var yani, can var. Geldim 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 geldim. Hadi bakayım siz kimsiniz le? Canım pahasına korurum lan bak ben burayı.
Ay vallahi çok kötü geldiler. Fena geliyorlar. Az önce biz bir ölünce yani ölünce fena gelmeye başladılar yani. Ben bir öldüm ya, iki dakika bir öldüm. Sonra gelmeye başladılar yani. Of. Gelmiyor vallahi gelmiyor abi. Yüzde bir can ya. Üf, son iki saniye kalmıştı ya. <laughs> Çok saçma abi. Spike şu çok zor ve berbat ya. Hiç sevmiyorum. Abi şurada bir kere mi kazanabildik ya? Vallahi neyse. Ben bir şey daha bakacağım bakalım. Anlayabilsem ben şunu bir Türkçe çevireyim ya. Vallahi hiçbir şey anlamıyorum. Bir göreve bakayım dedim. Görevde yani hiçbir şey anlaşılmıyor. Hemen artık başlayalım bakalım. Başlayalım bakalım ne yazıyormuş bakalım Barley'de. Görevlere gel. üç maç kazan, Barley ile oyna. Aa! Bak yani işte bak bunun görevi varmış. Bak ben orada bir şeyler oluyordu ama Barley ile oynayacağım arkadaşlar yani artık son bir maç daha yapıp artık videomuzun sonuna gelelim. Bayağı bir video çektim ben bugün. Bayağı bir oynadık. Zaten uzun sürüyor. Zaten iki dakika sürüyor zaten. Bir başta normal geliyorlar abi. Ben şu bibi çok üzüldüm abi. Herkes de var ya. Üf, herkes de var ya bu bibi. Bırak da yürü, yürü, yürüsün. Yürüsün çok güzel olacak abi. sekiz bitti güzel oynanır aslında normalde bu ama. Geldim. Vur. Geldi. Abi tam oraya atıyordum ya. Üf. Ben de böyle bekleyeceğim. Gelen var mı? Gelen yok mu? Vallahi gelen var. Şuraya atalım bakalım. Şuraya atalım bakalım. Şuraya atalım bakalım. Attım ben. Ultim açılmak üzere bu arada. O yüzden ultimi dolduracağım. Uf, gelen misafirlerimiz var. Gelen güzel misafirlerimiz var. Öyle bir misafir var ki. Oh tamam başladım. Tabii on saniye kala mı ne geliyor ya bu boss. Boss seni öldürmeye geliyorum boss. Kesinlikle saçma sapan bir şeyden dolayı seni öldürememiştim. Yani hemen de ultimi doldurmam lazım yani yoksa işimiz bitecek yani benim ultimi doldurmam lazım hemen bir an bir aralık. Hadi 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 hadi. Hadi bu ultim doldu. Dol dol doldu. Tamam, şimdi adamın buraya gelmesi lazım. Bu önemsemiyorum çünkü yani ultimi şey yapacağım ya, salacağım yani o yüzden artık. Of of abi ne vurdun maşallah. Abi hiç vurdurtmuyordu vallahi biz bu robota. Hiç vuramıyor. Saldım vallahi artık. Ulti bayağı var yalnız ha. Ulti bayağı vurdu. Oo benim ultim iyi işe yaradı. Maşallah. yirmi can var. yirmi can. yirmi can. Hadi be öldürdü ya. Üf.
O tek atla. Haydi bakayım size, ben şöyle güzel ben bir ulti atayım ben bir de size. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar kazandık. Barley ile kazanma keyif. Barley ile kazanma keyif. Arkadaşlar güzel. üç maç kazanmamızı istemiş zaten Barley ile üç maç kazanmamızı istiyor. Ben bayağı bir maç kazanacağım yani. altı mı? Abi sana az kaldı. Ben artık bu taşı alırım yani. Bayağı benim zaten bir taşa ihtiyacım var. kırk dört taşım olacak. Hani kırk dört taşta ne yapabilirim diye düşünüyorum. O yüzde yirmi dokuz indirim yapılmış. yüzde elliden yüz yirmi dokuz abi çok güzel indirim gelmiş ama alamıyorum. Arkadaşlar artık ben şu El artık ben şu El Rudo Primo'yu almaya karar verdim. Arkadaşlar o yüzden seksen taş biriktireceğim. Bu, bunu alacağım yani artık El Rudo Primo'yu alacağım arkadaşlar. Hemen devam edelim bakalım. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle Brawl Stars video istiyorsunuz arkadaşlar, yani taktik videolar istiyorsunuz. Bol bol like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir ara tekrardan gelir yani. Evet, bol bol like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Dur arkadaşlar ben böleyim de ondan sonra şey yapayım. Kapatamıyorum yok yoksa videoyu. Birini ben bölebilir miyim? Bir dakika öldürsün bir dakika beni. Öldür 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 öldür. Öldür beni. Öldür. Öldür. Sağ olasın. Görüşürüz.